Hayaller ve gerçekler arasında ince bir çizgi vardır. O çizginin adı cesarettir. Türkiye'nin dört bir yanında toprağa, hayvana ve emeğe tutunan kadınlar bu cesareti her gün yeniden ortaya koyuyor. Bugün küçük bir köyde başlayıp büyük bir başarı hikayesine dönüşen bir kadın girişimcinin ilham verici yolculuğunu dinleyeceğiz.
Merhabalar, ben Aydan. Serüvenimiz amcam sayesinde başladı. Amcam kendini bildi bileli bu işi yapıyordu. Babam benim normalde çiftçi. Benim tek hayalim vardı çalıştığım yerde. Ben memlekete gidip şöyle yüz elli iki yüz başlık bir hayvan bakacağım. Ama öyle bir şey olmadı tabii ki. İlk geldiğimizde elimizde olanlarla başladık. on tane kadardı. Daha sonra bunu büyütmeye karar verdik. Dedim ki ben bu işi yapabilirim ya. Bunu yapabilen devamında yapabilir yani. Daha sonra şu arkamda görmüş olduğunuz kırmızıları getirttirdik. Bunu da yüzde yirmi beşlik payı babam sağ olsun. Babam sayesinde oldu. Diğer taraflarda Ziraat Bankası onayıyla, devlet desteğiyle yaptık. Ama bu devlet desteği dediğimiz şey de bunu tamamen tabii ki biz ödüyoruz yani. Bunu bir kredi olarak düşünün. Ben bu işe başlarken herkes dahil, babam da dahil buna özellikle. <laughs> Herkes dedi ki batacaksın, edeceksin, yapamazsın, hani anlamazsın. Bankaya gittiğimde aldığım tepki direkt sen salak mısın, bu kadar hayvanın bu parayı nasıl ödeyeceksin? Hani batacaksın gözüyle baktılar. E daha sonra Allah'a şükür borçlarımızı ödedik. Hani şu anda kendi kendimizi çevirebiliyoruz. Günlük rutinimiz sabah akşam olarak devam ediyor burada. İlk sağımla başlıyoruz, hayvanlarımızı sağımla. Daha sonra yemleme olarak devam ediyor. Sağımımız sabah akşam, yemleme de aynı şekilde tabii ki. Ee, sağdığımız sütleri genel olarak toplayıp bir firmayla anlaşarak bir firmaya veriyoruz. Bu aracımız bizim. Direkt biz birebir sütün satışını yapmıyoruz buradan elden. Sütler ineklerden tanka, tanktan da alıcıya gidiyor. Günlük olarak işletmemizde bir ton süt üretiyoruz. Şu anlık durumumuz bu. İlerisi için tabii ki daha yüksek bir verilere ulaşabilmemiz dahil ineklerimiz sağ olursa tabii ki. Bu işe başlarken ilk tabii ki herkesi ikna etmek çok zor oldu. Bir senemi aldı hemen hemen bu benim. Çünkü hiç kimse yapabileceğime inanmıyordu. Ha ben de inanmıyordum açıkçası ama ilk zamanlar. İşin içine girince gerçekten oldu yani. İlk desteği babam, babam sağ, babam sağ olsun gerçekten. Daha sonra Ziraat Bankası. Ziraat Bankası ve babamla bu işi hallettik, ilk nakit işini. Daha sonra çalışma serüvenimiz de bizle beraber başladı. Ben normalde burada patron olacağım diye başladım aslında. Hani normal beyaz ayakkabılarımı giyip geleceğim yani. Ama o öyle olmadı tabii işin aslı. Günlük rutinimiz sabah altıda başlıyor. Sabah altıda kalkıyoruz. Direkt buraya tabii ki evden. Daha sonra sağımla beraber. Sağımdan sonra yemleme. Yemlemeden sonra tabii ki bir sürü başka şeyler de çıkıyor bunun yanında. Hayvanları çünkü her gün kontrol etmeniz gerekiyor. Her gün birinde bir şey olabiliyor yani. Çocuğunuza nasıl bakıyorsunuz? Bunlar da aynı şekilde düşünün. Akşam da aynı şekilde geliyoruz. Sağımla başlıyoruz.
Daha sonra yemlemeyle, daha sonra günü saat altı yedi gibi kapatıyoruz normal bir günde. Ama herhangi bir ekstrem bir durumda tabii ki bu dokuz on, hani gece yarısı bile olabiliyor bazen yani. En kısasından dün akşam üç tane hayvanımız doğurdu. üç tane hayvanla beraber bizim buradan gidişimiz en kötü saat on iki idi. Ve sabah geldiğimizde yine bir tane buzağıyla karşılaştık. E peki bu, bu bizim için artı bir şey tabii ki. Ama yorgunluk olarak ve zaman olarak çok büyük bir kaybımız oluyor yani burada.
Tatlı yorgunluk.
Tatlı yorgunluk diyelim ama günümüz hemen hemen burada geçiyor. Geleneksel yöntemlerimiz tabii ki var ama çoğunluğumuz modern sistem. Çünkü bu kadar hayvanı geleneksel yöntemle baş edemeyiz. Sağımımız var sekizli otomatik olarak el değmeden. Her şeyimiz onun sayesinde, o, onun sayesinde süremiz mesela üç saat sürecekken manuelde geleneksel tar- tarifiyle şu anda bir saat demiyor yani sağımımız. Kadın olarak gerçekten çok zor. Hele ki arkanızda bir destek olmadığı sürece bu. Hani tek başınıza yapabileceğiniz bir şey gerçekten değil yani bir kadın olarak. Çünkü erkek gücünün gerektirdiği çoğu şey bu işte var. Hani elli kiloluk bir çuvalı kaldırmak gerçekten çok zor. Bu hayvanlarla uğraşmak çok zor. Çünkü sizden büyük bir cüsse var karşınızda yani. Birinin gücüne mutlaka ihtiyacınız var yani. Ha, kadın olarak tabii ki istihdam sağlasa keşke herkes böyle bir şey. Ama maalesef ki bu durumda, bu şartlarda ben şahsım olarak mesela tek başıma böyle bir işe kalkışamazdım yani ailem arkamda olmasaydı. Beni motive eden şeyler burada buzağlarımız tabii ki. Bu annelerimizin yavruları. Onlar olmasa gerçekten burası <laughs> çekilir bir hale almıyor. Onları sevmekle, onları ne bileyim, onları görmek beni mutlu ediyor yani burada. Benim gerçekten dönüm noktam pandemi oldu. Hani herkesi vurdu ya, beni gerçekten tam anlamıyla vurdu. Çünkü bütün hayatım değişti benim. Hani şehirden köye, gel- memlekete gelmek çok kötü bir şeydi benim için. Hani düşünmezdim normalde ama pandemi gerçekten beni buna zorlayan pandemi oldu büyük ihtimalle. Hedef olarak kendi üretimimi yapmak tabii ki sütü kendim işleyip kendim satmak ilk hedeflerim arasında ama benim gibi bu işi yapmak isteyip de mesela yeri olmayan insanlara olanak sağlamak çok istiyorum ben bu alanda. Hem gelip hobi bahçesi olarak hem kendi bak hayvanını kendi bakması, kendi yavrularını görmesi yani bir insanın. Çoğu insanın hani bu imkanı sağlayabilecek durumu yok. Hani ben onlara belki o imkanı burada verebilirim diye düşünüyorum. İnsanlara kendi öğrendiğim bilgileri aktararak burada, ha çok ileri <laughs> düzeyde bir şey bilmiyorum ama hani kendi bilgim şu anda bu kadar hayvana yetiyor hani. Karşıdaki insanlara da bunları aktarabilmek, onlara da bu istihdamı sağlamak istiyorum açıkçası. Benim gibi bir kadın mesela bu işi yapabilirse, hani benden hariç üç beş kişiye de istihdam sağlasam, hani yanımda çalışan olarak değil, kendi işlerini yapabilecekleri bir alan oluşturabilirsem o zaman hayallerimi gerçekleştirmiş olacağım sanırım.
Bir yolculuk sadece alınan mesafeyle değil, dokunulan hayatlarla ölçülür. Bugün bir kadının cesaretiyle yeniden şekillenen bir sektörü ve bu sektördeki azmin hikayesini dinledik. Onun başarısı sadece kendi hayatını değil, aynı zamanda bu alanda çalışan diğer kadınlara da ilham olma gücüne sahip. Gelecek tutku ve emekle inşa ediliyor ve biz bu hikayeye tanıklık ettiğimiz için çok şanslıyız. Yeni başarı hikayelerinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.